Herkese merhaba, Gökhan ben. İnşallah iyisinizdir. Bugün 4 video çektim. Dura dura konuşuyorum. Bugün 4 video çektim. Bu dördüncüsü. Bu videoyu çekmeye bu sabah karar verdim. Niye? Çünkü astrolojiyle direkt alakası olmayan bir konu. Hayvan severlik meselesi diye adlandıracağım bu videonun adını. Yani şu an beni ilk defa dinleyen biri bu nasıl böyle dura dura konuşuyor derdim büyük ihtimal, ya da ne tuhaf konuşuyor mu der, ne der. Bilemedim ki. İnsanların ne düşündüğü çok önemli tabii ki. Siz benden daha iyi biliyorsunuzdur bunu. Şimdi bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü bu sabah bir tane burada çok köpek, sokak köpeğinin çok olduğu bir mahalle. Benim mahallem. Ve bir tane dişi köpek vardı, yetişkin. Yaklaşık bir yıldır, hemen hemen bir yıldır görüyorum onu. Ve sadece üstünde tüyler kalmıştı. Ayaklarında tüyler yoktu. Ayaklarında tüyler yoktu. Ve bu sabah baktığımda ayaklarında da tüylerin çıktığını fark ettim. Yani uyuz mu diyorlar. Onun gibi ufaktan bir sıkıntısı vardı ama uzun sürmüştü ve inanılmaz derecede sevindim tüylerinin çıktığına. Elimden gelen her şeyi yaptım ona şu zamana kadar ve bu sabah onu gördüğümde gerçekten çok mutlu oldum. Yani son zamanlarda beni en çok sevindiren şeylerden biri o köpeğin bu kışa inşallah tüyleriyle girip daha az üşüdüğü bir kış yaşaması. Bu bile beni çok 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 sevindirdi. Bütün gün kendimi çok iyi hissettim. Hatta 4 video birden çektim ama zaten çekmem gerekiyordu bu videoları. Bu da bana bir itici güç oldu. Şimdi burada mesele dün sosyal medyada görmemem gereken şeyler gördüm hayvanlarla ilgili. Onları benim görmemem gerekiyordu. Hakeza sizin de insanların da görmemesi gerekiyor ve dün evvelsi gün ablamdan gelirken gene yolda tonlarca sağdan soldan fırlayan yavru kediler ve yavru köpekler gördüm. Şöyle düşünüyorum hayvan sorunu, sokak hayvanı sorununu Türkiye'de. Şimdi <coughs> Bir kere tanımların yanlış tanımlar üzerinden gitsek daha sağlıklı olur. Hayvanseverlik, hayvan hakları gibi. Ya bu tanımların yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben hayvan severim, ben sever biriyim. Yani benim için sevginin limiti yoktur. Her şeyi sevebilecek potansiyelde biriyim ben. Ama bir başkası hayvan sevmek zorunda değil. Yani ben hayvan severim diye kendimi sıfatladığımda karşı tarafta direkt olarak bilinç dışı bir şekilde ben hayvan sevmiyorum diye kendini ortaya koyar ya da koymaz, susar. Tanım burada hayvanlar üzerinden değil, hayvan hakları, hayvanseverlik üzerinden olmaması gerekiyor. Bence hayvan hakları koruyucularının, hayvan hakları da çok hassas bir konu. Özellikle bu kova çağı ile birlikte ben muazzam gelişmelerin olacağını da düşünüyorum. Allah bilir tabii ama zaten dediğim gibi hayvanlara çok büyük bir hassasiyet var. Burada mesele şunu bilmek çok önemli. Hayvan hakları ya da hayvan koruma değil. Burada bahsedilen insan. Olayın öznesi direkt insan. İnsan olmak ve insanlıkla alakalı bir durum. İkinci ev. Eğer astrolojiyle ilgileniyorsanız astrolojiye de bağlamak zorundayım bunu. Astrolojide ikinci ev Boğa burcunun evidir ve temelde para evi diye geçer. Ama bu sadece buzdağının görünen yüzü, devede kulak bile değil. Para, pul, bankadaki paran, şuyun buyun, evet ikinci evin konusu. Aynı zamanda bir tık daha derine inersek öz değer, daha derine inersek sana ait olduğuna inandığın her şey, daha derine inersek, daha derine inersek ama sana ait olduğuna inandığın şeyler kısmında kalmak zorundayız burada ikinci evle ilgili. Çünkü insan bu dünyaya bir amaç için geliyor. Şimdi bu amaç da konuşmakla bitecek bir muhabbet değil ama insan olmanın doğal sonucu bir şeylere sahip olmak, bir şeyleri korumak ve bir şeylerde sıkıntı ya da çözümlenmesi gereken, düzeltilmesi gereken bir durum varsa ona müdahale edip düzeltmektir. İnsan doğasının gereği, insan olmanın doğal sonucu. Korumak ve düzeltmek. Burada hayvanseverlik, hayvan hakları dediğinde direkt hayvanlarla ilgili bir durumdan bahsediyor gibi oluyoruz. Ama asıl bahsedilen direkt bizle ilgili bir durum. Direkt bizi ilgilendiren bir durum. Yani her sokakta kedi gördüğünde o kediye ya da köpek yavrusuna ya da onları sadece görmek değil bir sürü tahammül edilemeyecek şeyler yapıldığında kafanı çevirip bak, kafanı çevirdiğinde sen aslında senin yapman gereken şeyleri yapmayarak ikinci evine ve aitlik kavramına zarar veriyorsun. Ve insan olmanın doğal gücünü, doğal özelliğini, insan olmanın kutsallığını yaşamaktan uzaklaştığını düşünüyorum ben tecrübe olarak, astrolojik olarak tecrübemle.
Burada mesele dediğim gibi hayvanlarla ilgili bir durum değil. Hayvan hakları koruyucularının da bu hayvan severim, hayvan hakları, hayvan bilmem neleri gibi sıfatlardan uzak durmaları gerektiğini düşünüyorum. Burada söz konusu olan direkt insanlıkla alakalı, insan doğasıyla alakalı ve insanın çözmesi gereken bir durum. Yani olayın siyasi bilmem ne boyutu beni hiç ilgilendirmiyor. Hiçbir zaman da ilgilendirmeyecek. Çünkü hiçbir siyasi görüşe sahip değilim. Büyük ihtimalle son nefesime kadar da olmayacağım. Beni ilgilendiren kısım yapılması gereken şeylerin neden bu kadar net görülüp yapılmadığı ve neden değiştirilemediği. Çünkü her canlıyı, insan dışındaki her canlıyı ve insanı insanın koruması gerekiyor. Bunu nasıl yapılacak, hangi yöntemlerle yapılacak, toplumsal duyarlılık deyin, toplumsal dayanışma deyin, toplumsal aydınlanma deyin, adına ne dersek diyelim, bunu insanların yapması gerekiyor. Eğer bu duyarlılığa ulaşılamıyorsa orada zaten aitlikle ilgili bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Sen bu dünyaya ait olduğuna hissetmiyorsun. İkinci evin konusu. Sen bu dünyadaki senin dışındaki şeylerin sana ait olduğunu hissetmiyorsun anlamı çıkıyor buradan. Ben bir harita baksam ve ikinci evinde sıkıntılı olduğunu görsem bu tip bir yorum yaparım. Tabii ki çok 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 afaki konuşuyorum ama sana ait olduğuna inandığın şeyleri ya da sana ait olan şeylerin sana ait olmadığına inanıyorsan orada ruhsal ve ilahi boyutta bir sıkıntı olduğunu düşünürüm. Çünkü ikinci evin tam karşısı sekizinci ev ve orada bir kaos durumu ortaya çıkıyor. Bozuk benlik algısı, mutsuzluk, huzursuzluk, inançta zayıflama, bir sürü şey ortaya çıkabilir. Bu kişisel bazda böyledir, toplumsal bazda da farklı şekillerde tezahür ediyor. Mesele sadece bir hayvanı korumak değil, mesele bir canlıyı korumak, mesele bir emaneti korumak, mesele bunu yaparken kendini güçlendirmek, toprağını güçlendirmek, vatanını güçlendirmek, insanları güçlendirmek. Mesele bu. Mesele sadece bir hayvan değil, dört ayaklı bir canlıdan bahsetmiyoruz. Mesele bir emanetten bahsediyoruz. Kimse sevmek zorunda değil. Tabii ki zorlarsa sevebilecek potansiyele de sahip insan kendini. Zaten konumuz sevmek değil. Konumuz korumak. Korurken var olmak. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.